Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta WhatsApp üzerinden müthiş bir yanlış bilgi mi desek bir liste yayınlandı arkadaşlar. WhatsApp'ın haberi olmadan büyük ihtimal büyük haber kanallarında, haber sitelerinde de arkadaşlar hala haber durmakta. WhatsApp'ın bir listesi yayınlanmış. İçerisinde iPhone 7 ve benzeri telefonların olduğu listeler arkadaşlar, telefonlar WhatsApp desteği almayacakmış 1 Ekim 2024'ten itibaren. Bu konuyu araştırdık. Avrupa'daki 2-3 yere mail attık arkadaşlar. Güzel cevaplar aldık. WhatsApp ile ilgili neymiş, hangi sürümü destekliyormuş ve benzeri arkadaşlar yorumları zaten altta linkini bırakacağım. WhatsApp.com'da var arkadaşlar. Hiç merak etmenize gerek yok. O bilgi, verilen bilgi büyük haber kanallarının verdiği bilgi arkadaşlar yanlış. Şimdi biz nereden diyeceksiniz ki nereden buldunuz bunu? Zaten burada kendileri yazmışlar. iOS 12 ve daha yeni bir sürüm yüklü iPhone'lar çalışıyor arkadaşlar. Zaten iPhone 7 listede gönderilen iPhone 7'nin sürümü 15.8.3 arkadaşlar. Yani burada zaten bir yanlışlık burada var. Android'e bakalım arkadaşlar. Android 5.0 ve daha yeni bir sürüm yüklü Android telefonlar destekliyor arkadaşlar WhatsApp'ı. Yani bu kadar ortalığı yaptılar, ettiler. WhatsApp'tan biz bir resmi bir açıklama görmedik. Meta'dan bir açıklama görmedik ama bu haberi birlikte sizlere verelim Kırtasiye TV farkıyla. Sizlerin de belki arkadaşlar yüreğine bir su serpmiş oluruz. Çünkü örnek veriyorum iPhone 7 2019'da alınan telefonlar, 2018'de alınan telefonlar. Bunlara ne oldu da WhatsApp engelledi? Engelleyecek ya da diğer telefonlarda da olduğu gibi arkadaşlar. Olsun, güzel haber güzel haberdir. Paylaşmak istedik arkadaşlar sizlerle. Beğenilerinizi, yorumlarınızı alalım. Topluluk sayfamızda görüşmek üzere arkadaşlar.